Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Bakın kumaşımın rengi şu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir renk. Hemen ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. 552 338. Arkadaşlar bu iplerden, kumaştan, makastan ve iğneden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen arkadaşlar zürafamı hazırlamıştım. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Ve tekrardan bir zürafa yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve zürafamın iç kısmına düğümümü attım. Tekrardan dip kısmına indiriyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Buradan da dip kısmına indiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar zürafalarımın üst kısmına fil dişi dediğimiz bu oluyor arkadaşlar. Onunla hepsini tamamlayacağım. Bu şekilde düğümümü attım ve dip kısmına indiriyorum. Arkadaşlar ben bu kısmı hemen videomun arkasında tamamlayıp diğer üst kısımlarını size göstermek istiyorum. Tamamlayıp hemen geliyorum. Bir dakika, şu düğümümü de atayım. Evet bakın. Bu şekilde hepsini tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını bitirdim modelimin bu şekilde. Hemen buradan bir tane yapıp bir tane atlayacağım için şöyle size göstermek istiyorum. Buradan ipimi aldım. Buraya pırpır yapacağım.
İlk önce 1, 2 ve 3 pırpırımı yaptım. Hemen arkadaşlar bakın, ipimi kesmeden buraya geliyorum. İp atlayaraktan bir tane atladım. Buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrardan bu kısma geldim. 1, 2 ve 3. Buradan hemen makasımla arkadaşlar şu pırpırların kenarlarını, fazla ipleri hemen buradan keseceğim. Bakın şu şekilde. Bu şekilde modelimin hemen arkadaşlar bütün kısımlarını tamamlayıp geliyorum. Şöyle yakından gösterdim. Evet arkadaşlar, modelimin alt kısmını da tamamladım. Son bir üst kısmında bir işlem yapacağım. Onu da göstereyim size. Buradan ipimi aldım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bir tane Düğümümü attım. Ve buradan bir ikinci pırpırımın iç kısmına bir tane bu şekilde düğüm attım. Ve tekrardan buraya iç kısmına bir tane daha düğüm ataraktan ipimi buraya aldım. Bu kısımda tekrardan arkadaşlar 3 tane pırpır çalışacağım. 1, 2 ve buradan 3 ve ipimi çekeyim. Hemen dip kısmına şuradan indiriyorum. İndirdim. Buraya tekrardan bir tık bol bırakın arkadaşlar. Buradan bir tık bol bıraktım. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, buraya 3. Hemen dip kısmına buradaki boşluğa indiriyorum ipimi. Buradan tekrardan bu kısma bakın bir tık şu şekilde yuvarlak şekilde bir tık büyük bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada hafiften kısa yaptığım için içine girdi. O yüzden bir tık büyük bırakın. Çok da büyük bırakmayın, kötü olur. Buraya tekrardan 3 tane pırpır yapıyorum. 1, hemen 2 ve 3. Tekrardan dip kısmına şu şekilde tutuyoruz. Hemen ipimi aşağıya Buradan indirdim. Bakın. Elimizle tutaraktan indirdik. Tekrardan buraya geliyorum. Burayı bol bırakıyoruz. Bu şekilde. Hemen dip kısmından düğümümü attım. Ve buradan 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde hemen ipimi aşağıya indiriyorum. Tekrardan bu kısmı düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Hemen tamamlayıp modelimi geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Gerçekten tek renk yazmaya model sevenler için bu şekildeki modeller hiç bozulmuyor arkadaşlar. Gayet güzel, duruşu da iyi. Yapabilirsiniz. Size önerimdir. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ekran görüntüsü almak isterseniz de.